Anam, kız hoş geldiniz. Siz nerelerdesiniz? Özlettiniz de kendinizi.
Merhaba.
O merhaba İbrahim emmi, Hacer teyze, hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne iyi ettiniz de geldiniz. Ben de bunlar ortalıkta gözükmüyor diyordum. İtiyan çoma tövbe tövbe ya ne diyorum ben de ya aman. İyi insan lafın üstüne gelir derler. İyi geldiniz vallahi, hoş geldiniz.
Ey, nasılsın gelin?
Aman ne yapayım Hacer teyze, evden bir yere çıktığımız yok işte, arada bir sırada bir siz geliyorsunuz, işte bir siz geliyorsunuz, biz bir yere gidemiyoruz vallahi. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben iyiyim işte.
Sen ne yapıyorsun İbrahim emmi?
Ben odunları kesiyorum, mandalina topluyorum, yiyorum, içiyorum işte.
Oo, yiyorsun içiyorsun, keyif sende vallahi İbrahim emmi. <laughs> Aman aman ne olacak bizim bu hallarımız böyle ya, tıkılı kaldık evin içerisine. Aşı diyorlar ama vallahi o da bir muamma, korkuyoruz vallahi çip mip takacaklar bize diye. Siz ne yapacaksınız, olacak mısınız Hacer teyze aşı?
Vallahi bana hiçbir şey olmaz. Gelin bakalım, ne aşısıymış, ne şeyiymiş, aşı mıymış, neymiş. İşte ben kendimin her gün kendime bir üç kulüfü bir ezan okutuyorum, oluyor bitiyor. Alimallah.
İbrahim emmi sen de olacak mısın, olmayacak mısın bu aşıyı gelirse?
Gelin hanım, ben kendimi okuttum, üflettim. Ben maşallah top gibiyim.
Oho alimallah maşallah, siz kendinizi garantiye almışsınız baksanıza. Biz o zaman derdimize yanalım, biz kendimizi kurtarmanın çaresine bakalım ya. Siz böyle dediniz şimdi ben de mi bir okutsam üfletsem kendimi ya? Var mı önereceğiniz bir kişi, kime gittiniz siz?
Bizim Gargagil'in Hule'nin oğlu yok mu?
Aa, Sümüklü Necmettin mi?
He, onu diyorum ben.
Ana kız ne diyorsunuz?
Sümüklü mümüklü ama nefesi çok kuvvetli. <laughs>